Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Block Wars oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlarım var. Yeni iki tane arkadaşım var. Tobat'la girelim hemen. Arkadaşlar bu belki kısa bir video olur ama belki. Evet arkadaşlar, play diyelim. Play. Evet arkadaşlar, bu belki kısa bir video olur. Neden? Çünkü ben bir yere gideceğim. Önceden planlamıştım. Bir yere gideceğim. O yüzden bu video birazcık kısa olabilir. Yüklenme. Yükleniyor. Evet. Şura nere? Hadi buranın içine girelim. Silah vardı. İnşallah insanları öldürebilecek. Ana tuvalet yapmaya geldik. Tuvalete. Arkadaşlar burada kaybolmayalım bence. Şimdi buranın içinde bir tane arabam var galiba. Nerede? Aa, uçma şeyi. Uçma şeyi yaşasın. İyi ki buraya gelmişim. Uçma şeyi buldum. Ben şimdi kapıyı bulamıyorum arkadaşlar. Ne? Ya oyundan çık dedi bana. Evet. Two Battles. Gene. Cops ve Robbers. Evet arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. seksen yedi like. Neden bu kadar çoksa? Play abi. Evet. Burada arkadaşlar kaç yıl kaç hafta mı ne oldu? Artık. An üf abi ya. Kutu kutu heh, kutum orada. Öleceğim arkadaşlar birazdan görürsünüz. Wasted yazacak. Evet öldü. Ah, birbirine kafadan vuruş arkadaşlar derken abi ya. Uf. Keşke insan internette bir oyun çekseydim diyorum şu an. Ama geçti. Arkadaşlar adam alalım. Biraz. Kaç lira? Hmm. Paralı adam alabiliyoruz. Şu adamı alabiliyor muyuz? Aldık mı? Alamadık. <laughs> O kadar seviniyordum. Ama ne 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 diye bir şarkı geliyor şimdi. Şık şık gelmiyor.
Dın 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 dın. Evet, Tow Battle diyoruz gene. Neden? Roket bal. Hayır. Şunu almak istiyorum. Tamam. Bunu alacağım. Hı, sinir etti beni. İnternetsiz yok mu ya? E, küçük ya. İnternetsiz oynama şeyi yok. Tow Battle. Bak şu Joming buna girebilsem Joming'e Joming mi ne işte adı. Ona girebilsem girerdim de No Johnston diyor buna. Nedense. No Johnston. Manchton. Bush. Hayır. Tabii ki de. Hayır. Tabii ki de. Evet arkadaşlar. Kesinlikle bunu oynayamayacağız. Bunu oynayamayacağımız için ben bunu durduracağım. Yeni bir oyuna başlayacağız. Extreme Car Driving üç olacak şimdi. Bu oyunu oynayamadığımız. Franklin mi? Bu Franklin mi? Franklin. Hayır, öyle bir şey olmayacak. Ama bugün belki olur. Bir günde iki video çekeceğim çünkü artık. Hadi bağlan. Bağlanıyor mu, bağlanmıyor. Titan robot. Hadi. İnşallah olur. Yes, oluyor. Galiba. Oluyor, evet. Arkadaşlar kısa bir video olacak çünkü birazdan gidiyoruz. Bir dakika kaldı gitmemize. Babam da öksürüyor oradan. <laughs> Diye. Evet arkadaşlar, babamın öksürmesini duyuyorsunuz. Arkadaşlar babamın öksürmesine iki bin like. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babamın öksürmesine iki bin like. İki kere öksürdüğü için iki tane iki bin like. Hayır, şuradan geçebiliyor muyuz arkadaşlar? Babam da öksürüyor. Az önce öksürüyordu. Ya geçemiyormuşuz. Robota dönüşmek istiyorum ama dönüşemiyorum nedense. Ez şu adamı, tak ezdim. Ezildin. Ezildin dostum. İn bakalım ya. İnip hemen. Dın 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 dın. Ah, tam da robota dönüşüyordum ya.
Evet, arabaya bin. Arabama binelim ve bir adam ezelim ve sonra da gidelim. Hadi şurada bir adam vardı. Evet, ez şunu. Ez, hayır. Ezemedim. Ezil adam. Ezil adam, ezil. Tak. Abi ezemiyorum ya. Küçük seni ezmeden bu oyunda ölmem. Gıcık adamı ezmeden bu oyunda ölmeyeceğim arkadaşlar. Öldüm bile. <laughs> Evet, headshot çekeceğim şu adama. Düşünüyorum öyle. Oha, hayvan gibi koşuyorum. Tak. Ya gıcık oldum. Şu an beni biri nişan alıyor mu ya? Hadi bir adam ezmeye gideceğim. O adamı ezmeye gideceğim. Belki koşmuştur benim, benim yetişebileceğim bir yere. O adamı ezmeye hadi arkadaşlar. O adamı bulabilirsek gideceğiz. Şuradan mı gitti? Buradan mı? Buradan gitti kesinlikle. Evet arkadaşlar, o adamı bulabiliyor muyuz? Bulamıyoruz. Allah! Robota dönüşmüş biri. Hayır. Robota dönüşmüş biri. Çarpın hemen. Çarp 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 çarp. Tak. Hemen tarayacağım. Evet hadi hadi hadi. Burada. Öldü mü? Ölmedi. Oha, robotuna ne olmuş lan adamın? Robota bir şeyler oluyor. Hop. Hoppalacı o. Tak tak. Uç uç. Uçacağım ve neredesin lan? Uç hadi seni. Seni gebertirim oğlum. Ben öldüm nedense. Neden abi? Neden ben ölüyorum? Bunu bana bir söyler misin? Adamı kaç kere taradım ve ben öldüm. Sizce bu normal bir şey mi? Evet. Acaba ne çıkacak? Dın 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 dın. Hadi o çıksın. Adam çıktı ya. Abi adam çıktı ya. Ulek çıktı arkadaşlar. Abi bunu yapamıyoruz, evet. Ulek çıktı arkadaşlar. Ulek. Bakalım Oleg'imizi almış mıyız? Oleg, Oleg nerede? Arkadaşlar Oleg'i göremiyorum. Yoksa öyle bir adam yok mu? Bana yanlış adam vermiş olabilir. Oleg adı da. Heh, aldık bak. Oleg. <laughs> Oley demiş gibi. Oleg adı. Evet, Oleg. Oleg'le dolaşalım birazcık. Evet arkadaşlar. Eve annem geldi.
Evet arkadaşlar ve annem geldi.
<laughs>
Video burada sona erdi.
Neden?
İşte öpücük yok mu?
Evet arkadaşlar, annem geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, belki biraz pikniğe gideceğiz. Pikniğe gidecektik. Belki gideriz. Şu, şu da bitsin. Gideceğiz, gideceğiz biz pikniğe zaten. Şunu hemen çekmem, çekmem lazım. Neden arkadaşlar? Çünkü birazdan hemen pikniğe gideceğiz. Hemen yüksek bir... O, Oha benim adım mı? Ay, yeni aldığım adam mıydı? Olek miydi o? Aa arkadaşlar Olek. Olek. Evet. Dun dun dun. Dun dun dun. Yerinde dur lan. Heh, o yerinde duruyor. O yerinde dur lan. Yerinde. Kim beni vuracak? Tak tak. Benden mi? Tam yerinde dur. Abi ya yerinde durmaya çıkmış. Yerinde dur, yerinde. Tak. Buraya buraya tak. Evet öldü. Öldü mü lan? Ölmemiş, ölmemiş, ölmemiş. Uçtu, vur öldü. Evet orada. Uçtu lan bir yere. Neredesin? Heh orada. Lan uçuyor lan bu adam. Heh orada. Tak. Bir tane daha vur, bir tane daha tak. Tak. Yes, havada öldürdüm adamı. Evet, bir tane daha. Hayır. Tam adamı öldürüyordum. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu inşallah beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve yorumlar yorumlar devam gelsin diye yazmayı unutmayın. Bay bay.